Uzaklaşmaya başladı şimdi. Alt koridorda oradan kim geliyor?
Geliyor. At geliyor.
At geliyor. İlk başta oradan kaçmaya başladı.
Çalım attı.
Yine çalım attı. Dokuz üzerine giriyor.
Bu!
Yüksek hasar.
İşte bu!
Ulti ve skor geliyor.
Hepinize merhabalar arkadaşlar. Dünya Şampiyonası içeriklerinden sonra bir ara verelim dedik. Sizlere yine efsane bir içeriğimiz var. İçeriğimiz arkadaşlar Hecarim ama Hecarim değil aslında. Bu Hecarim arkadaşlar sadece ve sadece lethality dediğimiz, yani rakibi inanılmaz tek atma mantığıyla bir eşya dizilimi yapıyor. Bakalım bu eşya diziliminde nasıl Hecarim oynanıyor ve bu adamın bir oyun mantığı var. Bu oyun mantığında gerçekten maç kazanılabilir mi? Yoksa bu adam sadece şanslı mı? Bunlara göz atacağız. Bakalım nasıl bir oyun izliyor görelim. Videoya geçmeden önce de videomuzu beğenirseniz çok mutlu oluruz. Şimdi arkadaşlar Hecarim'le zırh deşme eşya dizilimi yapıyor söylediğimiz gibi. Ama oyun tarzı olarak da neredeyse sadece farm yapıyor. Takım arkadaşlarının ne kadar geri düştüğü, takım arkadaşlarının ne yaşadığı önemli değil. Adam sadece kendi bildiğini doğru kabul edip o şekilde oynuyor. Aslında ben de buna benzer bir oyun tarzıyla karşınızda oluyorum genel anlamda ikinci kanalda. Genelde hani takım arkadaşlarıma daha az yardım edip genelde kendi üzerimden oyun oynanmasını sevdiğim için o şekilde oynuyorum. Master'a çıkma serimde de görmüşsünüzdür. Şimdi Hecarim'in orman dönme hızından bahsetmeme gerek bile yok. Bakın çarpını Gromp'a atarak. Şimdi niye çarpını Gromp'a attı? Çünkü Gromp'u çekmek istiyor. Gromp'u yanına çekmek için de çarpını kullanıyor. Gidip oraya otomatik saldırı yapması uzun sürer, zaman kaybettirir. O yüzden bu şekilde full clear yapıyor. Şimdi bu adamın oyun mantığı ne? Bakın kurtu nerede kesti? Her zamanki gibi kurtumuzu yarı yolda kesiyoruz. Şimdi bu adamın oyun tarzı tamamen farm yap. Ve farm yaptığı zaman Hecarim'le, şimdi şöyle düşünün. Bu adamın yaptığı gibi farm yapamayacak mısınız? 3 kere 5 kere antrenman modunda denersiniz. Ondan sonra bu adam gibi orman dönmeye başlarsınız. Bundan emin olun. Ama sizin yapamadığınız şey ne biliyor musunuz? Sabır. Maç esnasında takım arkadaşlarınız bu şekilde ölürken şuna yardım edeyim ya, aman buna yardım edeyim ya diyerek siz kendinizi kötü pozisyona sokuyorsunuz. Bunu net şekilde söyleyebilirim. Şimdi Zed'in yerini bildiği için, canının az olduğunu bildiği için hemen üst koridor yampiri yengecini de gidip üst koridor yampiri yengecini de alıyor. 3.40 gibi bir sürede tüm orman kamplarını dönüyor. Üstüne de Zed'in farmını bildiği için, bu adamın ligi yüksek bu arada. Ustalık 500 puan falan, Grandmaster'a çok az kalmış durumda. Zed'in farmını biliyor. Zed nerede bakın. Zed alt koridorda skor alıyor. Şimdi skor alırken siz benim alt koridorum nasıl baskın yer deyip ağlarsanız maç kazanamazsınız. En büyük mantığımız ne? Takım arkadaşlarımız ne kadar kötü oynarsa oynasın biz elimizden geleni yapacağız. Bakın hop Skor sizin ayağınıza gelecek. Bu aslında normal hayatta da böyle. Siz başarı için çabalamaya devam edin. Herkes der ki aa bu adam şansa buralara gelmiş bilmem ne. Şansı kendiniz yaratacaksınız. Bak adam doğru hamleyle. Şimdi bak üst koridorda olması adam için şans. Yani bunu şey olarak düşünebilirsiniz. Gerçek hayatta yolda yürüyorsunuz. İş için sabahın köründe yola çıktınız. Yerde bir baktınız para. Veya atıyorum otobüs bekliyorsunuz. Bir baktınız yanınızda otobüs bekleyen adam çok büyük bir iş adamı, size iş teklif ediyor. Mantıken sen oraya iş için gittin bak. Bir sebep var. Adam iş için gitti. Kayacıllar burada. Kayacıllar buradaysa adam kayacıllar alırken bir baktı iş fırsatı var. Orada direkte bir baktı iş ilanı var. Dedi ki işte asgari ücretin üstünde güzel bir maaşla işçi aranıyor dedi. Gayet güzel bir şekilde başvurusunu yaptı. Neyse boşu keselim. Farmını yapmaya devam ediyor. Bakın yaptığı baskın tamamen tesadüfen, yapmak istemeyip tamamen denk gelip yaptığı bir baskın. Orman dönerken tamamen aynı şeyleri yapıyor. Yine kurtları buraya kadar çekti. Full ormanını dönüyor. Şimdi bakalım Zed skor aldı. Kendisinin skor almadığını kabul edelim. 300 altın geri çekelim Hecarim'i. 300 altın geri çektik. Zed'le tamamen aynı. Şimdi skor mu daha önemli, farm mı konusuna bir parantez açalım. Şimdi skor dediğiniz şey her zaman alınabilecek bir şey. Ama farm dediğiniz şey arkadaşlar bir daha alınamıyor maalesef ki. Şimdi bu adam farmını yapıyor. Şimdi Zed'den çok önde. Bu adam herhangi bir şekilde bir yerden skor falan bulursa bu Hecarim ne olacak? Çok güçlü bir Hecarim'e dönüşecek. Bundan emin olun. Şimdi buralarda geziyor. Yampiri yengecini bekliyor. Yampiri yengecini de aldı. 60 farma ulaştı. Daha dakika 6'da. Bu adam şimdi sadece 3-5 milyon üst koridordan aldı. 60 milyon. Hadi 55'e düşsün. Yaptığı farmı görün. Şimdi Ejder'e girdi. Diyeceksiniz ki abi bize Ejder'e girme diyorsun. Zed'i gördü adam üst koridorda. Niye girmesin ki kardeşim? Niye girmesin? Burada takım arkadaşına ne diyorsun? Dünkü videoda ne dedik Çovi? Kardeşim ben bir namaz kılmaya gidiyorum. Bakkala bak dedin. Emanet ettim. Bak Yasuo ne yapıyor? Base atıyor. Bak Heimerdinger ne yapıyor? Bu Zed'e bakacaksın. Adam 5 level zaten. Ejder alırken mavisini kaptırdı. Bakın. Şimdi burada Hecarim'in de hatası var biraz. Niye? Hecarim pinkleyebilir. Zed orada mavi mi alıyor diyebilir. Şimdi burada şöyle düşünün. Hecarim rakip ormana girebilirdi. Şu an. Eğer ki Yasuo ya da Heimerdinger Zed'i gösterseydi, Zed'in burada olduğundan %100 emin olsaydı bu Hecarim rakip ormana girmeyecek miydi? Rakip ormana girecekti ya da bir bakacaktı diyelim. O veli nimet var. Şimdi bunları da alacaktı. İnanılmaz bir öne geçiş olacaktı. Bakın maviyi alamayan bir Zed 33 var. Maviyi alan, Gromp'u da alan bir Hecarim 72 farm. İnanılmaz öne geçecekti ama burada rakip ormanı görmediği için Zed üstüne dönmüş gelmiş olabileceği için Hecarim buraya girmiyor. Ha bana sorarsanız bir göz ucuyla bakabilirdi yine. Şimdi Zed'i gördüler. Mavi güçlendirmeyi aldığını gördü orada. Zed de şimdi üst koridor tarafına geliyor. Zed 6. seviye olmuş. Hecarim'le Aynı seviye ama Gromp'tan sonra bu seviye farkı biraz açılacak. Evet, ilk dişli kamamız geldi. Dişli kamadan sonra arkadaşlar alacağı eşyaya biraz şaşıracaksınız. Evet, tamamen orman dönmeye devam. Bakın şu an Hecarim. Bu adam Hecarim'de bayağı iyi bir oyuncu. Sadece Hecarim oynayarak bu elolara çıkmış. Şimdi bana şunu söyleyin. Siz ya da ben fark etmez. Bu Hecarim oynasaydık fark ne? Hiçbir şey abi. Bundan sonra fark ediyor. Ama bundan sonra da fark etmeyebilir. Niye? Siz oyunda o kadar önde olabilirsiniz ki oynadığınız oyunun gerçekten bir önemi olmayabilir. He, şampiyonluk kümesine çıkmak için bu önemli olabilir. Ama sonuç olarak bizim asıl amacımız şampiyonluk kümesinden çıkmak değil. Ben ilk kanalı açarken ne dedim? Dedim ki gümüş eloda, bronz eloda adam kalmayacak. Bu kardeşlerimi biz buralardan çıkartacağız dedik. Ha, bu zamana kadar sözümüzde durduk mu? Duramadık. Affola, yapacak bir şey yok. Şimdi burada bir kule altı geliyor. Ulti ile attığı hasara bakın dişli kamadan kaynaklı. Burada Zed'i direkt olarak düşürüyor ve buraya kadar altına alıyor. Şimdi ne demiştik? Farm kill skordan daha önemlidir. Şimdi bu Hecarim 2 skor aldı. Zed'de kaç skor var? 2. Hadi Zed, Hecarim'e farmda yetiş şimdi. Nasıl yetişeceksin kardeşim? Yetişmen mümkün değil. Şimdi Hecarim her saniye eşya avantajı olduğu için her saniye bu farkı açarak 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 gidecek. Üstüne bu Hecarim hızlı orman dönen bir şampiyon. O yüzden efsane. Burada totemi yakalayamıyor. Burayı ben izledim. Burada totemi yakalayamaması biraz üzücü. Üst koridora Camille belki koridoru ittirir diye şöyle bir baktı. Hemen burada kayacıl diyorum, özür dilerim. Alamete başlıyor. Alametle beraber yampiri yengeci kesiyor. Bunu çok az görmüştüm. Gerçekten adam yampiri yengeçle beraber alameti <laughs> alıyor. Evet, 8. seviye bu arada, 8.5. Zed daha 7.5. Bir seviye fark var. Oo, Zed geldi burada çaldı. 300 altın kazandı ama Zed'e attığı hasarı kendiniz görüyorsunuz. Zed'i burada direkt olarak öldürdü. Bence burada kendi ormanına girmektense rakip ormana bir göz atabilirdi diye düşünüyorum ben. He, şu an bizim için rakip orman gözüktüğü için biraz kolay oluyor. Burada Hecarim daha garanti oynuyor. Az önce yine totemi fark etti ama kırmadı zaman kaybettiği için. Zaman kaybettiğini düşündüğü için. Burada daha garanti kendi ormanı çıktığı için, tüm kampları olduğu için kendi ormanını tekrardan baştan sona dönüyor. Şimdi dakika 11.30'da yaptığı farma bir göz atalım. 106 farm yapmış durumda. Şimdi 106 olacak. Yani böyle bir şey yok. Alt koridora baskın atıldı. Bakın Senna'ya. Hop, Senna burada güzel bir ultiyle Senna skorunu alıyor. Şimdi şunu yapamayacak mısınız siz? Ya bana şunu söyleyeyim. Bu alt koridor baskınını yapamayacak mısın sen? Baktın pozisyon var, gideceksin. Adam alt koridora baskın atmak için orman rotasyonu yapmıyor ki. Adam orman rotasyonu denk geldiği için yapıyor. Bakıyor. Aa, burada bir şey varmış diyor. Alıyor. Mis gibi. Ya bunu şey gibi düşünün. Sen herhangi bir şey satın almamak için AVM'ye gidiyorsun değil mi? Geziyorsun. Bir bakıyorsun orada Nike ayakkabı çok normalde olduğundan çok daha ucuz. Alırsın değil mi? Cebinde azıcık para varsa bile onu alırsın. Dersin ki lan bu indirim kaçmaz. Adam indirim yakalıyor gibi düşünebilirsiniz. 4-0 oldu bu arada. Umbra'nın kılıcını alıyor gördüğünüz gibi. Hani burada da totemleri motemleri çatır çutur kırıyor. Zed de yalnız iyi rakip ormana giriyor ha. Hiç fena değil yani o konuda.
Hop, Zed'i yakalıyor burada. Bakın E, Q, hop bir Q daha çeyrek canını bırakıyor. Direkt olarak hani Zed'i yaşatmıyor. Mümkün değil. Her gördüğü yerde öldürme potansiyeli var. Ultisi olsaydı da hatta Zed %99 düşmüştü. Tüm orman kampları çıktı. Onu yakaladığı an tekrardan gidiyor. 10. seviye olmuş durumda. Oyunda tekli koridorlarla aynı seviyede ilerliyor. Onu geçtim. Farm olarak da çok üstün bir seviyede. Hemen burada kayacıları da çekmiş. Kayacıları da alıyor. Alt koridora yine baskın. Hayaleti her şeyi bastı. Senna'yı içeriye doğru atıyor. Senna skoru geliyor. Buraya ışından geliyor ama bu ışından hani çok da mantıklı bir ışından değil. Çünkü Zilean'ı var zaten Hecarim'in. Ultiyi de kullandı Zilean. Gayet güzel bir şekilde. Bakalım Sylas'ı düşürebilecekler mi derken Sylas'ı düşürmeleri çok mümkün değil diyecektim. Sivir'den güzel hasar geldi. Ama Sivir düşüyor orada. Farm'ı hiç affetmez. Orada alır diye düşünüyordum ki Zed'in geldiğini görüyor. Hemen burada üste dönüş. Derken üste dönemedi. Oo, burada ölecekler büyük ihtimal. Burada ölecekler. Ölmeme ihtimalleri yok. Sylas da base atmamış çünkü. Derken burada Hecarim ölmüyor. Hii. Yasuo da geldi, öldüremediler Hecarim'i. 5-0'a gelmiş. Şu an mana vereni de bitti. Mana veren yükleri biriktirdikten sonra, yani full yük olduktan sonra rakip takımın vay haline, bunu söyleyebilirim. Tek atacak. 140 farma ulaşmış durumda. Yani çok fazla abi. Dakika 16'da 140 farm ben görmedim desem yeridir yani. Baya baya fazla. Alt koridorda Yampiri çıkmış. Hecarim hani orada Zed'in kapışma ihtimali çok yok. Hatta kapışırsa Zed direkt olarak düşebilir burada. Hop, çarpıyla almayı başarıyor. O Zed atladı üstüne. Ultisi hala duruyor Hecarim'in. Ters tarafa attı Senna'ya, tek attı orada. İnanılmaz bir hasar vurdu orada Senna'ya. Bakalım Zilean'ın ultisi var mı? Zilean'ın ultisi var. Zilean'ın hızlandırmasıyla orada Seraphine de düşürüyorlar. Bir ışından geliyor buraya ama hop, orada Camille E yeteneğiyle Hecarim'in Yasuo da ultisini kullanıp skoru almayı başarıyorlar. Rakip ormana giriş devam ediyor. 156 farma ulaştı Hecarim. Şu an şöyle düşünün. Alameti çaldırmasa 300 altın oradan gelecek falan. Hani şu an edindiği farmı mümkün değil. Ben hayatımda böyle bir şey görmedim. Ve mantıken mekanik olarak da baktığımız zaman hiçbir ekstra yok abi. Adam dümdüz mantık olarak dişli kamayı falan filan niye alıyor bu letalite eşya dizilimini? Çünkü takım arkadaşlarına bu adamın güveni büyük ihtimal çok sarsılmış. Adam bu maçı ben taşırsam taşırım, başka türlü bu maçı kazanamayız <laughs> mantığıyla oynuyor. Bakın Camille attığı hasara bakalım şimdi. Sürat coşkusu da çalıştı. Hayaletini de bastı. Bakalım oraya güzel bir ulti gelebilir mi? Geldi de. Of, tek atıyor abi. <laughs> O ne? O ne? Senna'ya attığı hasar 3'te 3 yapıyor burada. Hemen üste dönüşünü gerçekleştirdi. Draktharr aldı. İşte burada Draktharr çok önemli bir eşya. Niye? Çünkü aldığı herhangi bir skorda bu Draktharr'ın pasifi çok önemli. Niye? Çünkü Draktharr alan şampiyonlar genelde Biraz defansif eşya konusunda biraz zayıf oluyor. Tek yiyorlar. Yani bu Hecarim tek yer eğer kitle kontrol yerse. Şimdi bu Hecarim tek yiyeceği için bu Draktharr takım savaşında sizin aldığınız skordan sonra sizi görünmez yaptığı için, orman hızına kendiniz bakın. Sizi görünmez yaptığı için çok büyük bir avantaj sağlıyor size. 177 farm Hecarim yani. <laughs> Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? İnanamıyorum ya. Böyle bir hasar uzun zamandır görmemiştim. Hop ultisini kullandı. 3 kişiyi attı hasar. O ne? Sen mi tek yedin? Oo, Sylas. Aa, Zilean. Zilean. Kendisine ulti attı orada. Sivir Sylas'ı düşüremedi. Düşmeyebilir bu arada Sylas. Harbiden de düşmedi. O Zilean'ın da onu düşürme ihtimali yok. Hatta Sylas o Zilean'ı yakalayabilir ki yakaladı bile. Burada W'sunu atıp skoru almayı başaracak. Burada Sylas biraz rakibi üzdü. Şu an bu oyunla Hecarim bu maçı kazanamayabilir. Bakın Hecarim bu oyunla bu maçı kazanamayabilir. Çünkü Baron da gidici. Şu an rakip takım Baron'u da alırsa ki alacak. Yani şu an bu performansla adam bir kere öldü. Neredeyse maçı kaybedecek. Yani şu maçı kaybettiğinizde eğer ki kaybederseniz neler hissedersiniz? Lütfen düşüncelerinizi aşağıya yazmanızı rica ediyorum. Burada Sihir İçen'i aldı. Sihir İçen'e doğru gidiyor. Hani rakip takımdaki büyü hasarını bildiği için 14 seviye, 3 seviye fark atılmış durumda şu an. Yarı can attı. Sürat coşkusu çalıştı. Ultisini kullanmak istemedi tek bir hedefe. O yüzden ultisini kullanmadı gördüğünüz gibi. Çünkü hani tek bir kişiyi öldürmesi Hecarim'in şu an yetmiyor. Gerçekten bu maçı kazanmak istiyorsa birden fazla rakibi etkisiz hale getirmesi lazım. Başka türlü baya baya zor. Sylas'ı yakaladı burada. Sylas'ı düşürmeyi başaracak mı bakalım. Oo, Seraphine ultisini dojlamak için güzel bir ulti attı aslında orada bakarsanız. Ama orada Sylas orayı yok edecek gibi duruyor. Burada bir kere daha düşebilir. Ve bir kere daha düşecek burada. Evet, burası Hecarim'in hatası oldu biraz. Ve tüm takımı tekrardan düştü. Rakip takım ejder aldı bir tane. Yani ejder ruhuna gidemiyorlar. Oyun baya baya sıkıntıya düştü. Evet, ejdere gidiyorlar şimdi. Bu arada ultisinin bekleme süresi de çok uzun değil, 60 saniye. Rakip takım orta koridordan giderken baron güçlendirmesiyle burada hemen ejderi tık diye alıyorlar. Bu bence önemli bir ejder. Kendilerinin ejder ruhuna gitmesi için gerçekten önemli bir hedef derken orta koridordan inhibitör gitmiş. Eyvah eyvah, Camille düşüyor. Bakalım Yasuo oynayacak oraya. Oradan bir şey çıkmıyor. Hecarim şimdi koşturacak mı bir yerlere Zilean'la beraber? Koşturmuyor. Derken orada Sylas'ı yakalayacak. Sylas duvardan geçemedi. Sylas düşürmeyi başaracak orada. Ultisi biraz boş oldu. Seraphine yakalayabilecek mi bakalım. Seraphine görüyor orada ama Seraphine yakalayabileceğini ben pek sanmıyorum. Çünkü Seraphine'in kitle kontrolü var. Aynen öyle. Farm yapmaya devam. Oyun bayağı sıkıntıya girdi ya. Evet, 220 farma ulaşmış durumda. Şu totemi de 2 saattir kesmiyor. Bence onu kesmemeyle büyük hata yapıyordu bu arada. Yani o totemi kesmesi lazım. Altın farkı 3000, rakip takım öne geçmiş durumda. Sihir içende bir şekilde bitmedi. Malmortius'a dönüşmedi. Yani mantığı umarım anlamışsınızdır. Yani adam sadece farm yaptı.
Benim size göstermek istediğim şey bu. Bunun analizlik öyle über bir şeyi de yok. Benim size sürekli anlatmaya çalıştığım şeyi bu adam yaptığı için bu adamı analiz etmek istiyorum ben. Bu adam ne yapıyor? Ekstra bir yetenek sunmuyor ortaya. Oo, arka tarafa çok iyi girdi. Seraphine yakaladılar orada. Bakalım Seraphine direkt olarak düşecek büyük bir ihtimalle. Hecarim de oradan çıkıyor. Güzel engage attı bu arada. Yani benim size anlatmak istediğim şey her zaman bu. Yani sadece oyun bilginizle veya sadece bir şey, birkaç şeyi doğru yaparak bile belli yerlere çıkabilirsiniz. Camille burada neredeyse oyunu bitirecek ama arka taraftan Hecarim geliyor. O yüzden Camille'i düşürecektir. Sürat coşkusu da çalışıyor. Çok fazla hasar var orada Yasuo ve Hecarim'le. Hecarim'in de görünmez olduğunu görmek nasip oldu Draktharr'la beraber. Şu an mesela rakipteki Seraphine kendi takımında olsa, ya şu an Sivir'le Zilean sadece hız verse Hecarim'e, Hecarim inanın tek başına takım savaşını taşıyabilecek bir güçte. Ama takım arkadaşlarından gerçekten hiçbir şekilde verim alamıyor. Bir de ben bu eşya diziliminde sanki böyle pırıltılı bir eşya beklerdim. Yani ne olabilir bilmiyorum. Belki Draktharr yerine belki üçlü kuvvet sallıyorum. Evet, kötü gözükebilir bu eşya dizilimine. Ama bir pırıltı, ya en kötü pırıltıyı bile kenara alıp 700 altın orada kenarda köşede beklese, sonradan belki cam biçene falan dönse çok mu kötü olur diye düşünmüyor değilim. Burada direkt olarak barona giriyorlar. Rakip takımın ejder tarafında görüş alacağını düşündükleri için rakip takımı ters köşe yaptılar ve burada baronu alıyorlar. Bu bayağı önemli bir şey. Kronometre gelebilir burada Hecarim'den. Kronometre gelmedi. Burada iksir geldi. Bu iksir tenacity veriyor bildiğiniz gibi. Bakalım şimdi takım savaşında neler olacak. Ejder'de bir takım savaşı çıkacaktır diye düşünüyorum. 17. seviye olmuş durumda. Oyunda en yüksek seviyeli oyuncu. Çok farkla yani. Senna orada tek yedi Yasuo'yla Hecarim'den. Hecarim 2'de 2 yapmayı başarıyor. Yalnız burada Ejder'e giderlerse üst taraftan Zed, alt taraftan da Hecarim yardırmaya devam ediyor. Ama Ejder'i çok hızlı alacaktır Hecarim diye düşünüyorum ben. Evet, burada hızlı bir şekilde Hecarim Ejder'i almayı başarıyor. Zed'i yakaladı burada. Zed'e kaçma şansı gerçekten yok. Yani attığı hasarı kendiniz görüyorsunuz. Arka tarafa geçti. Aa, kaçtı lan. Yok, Zilean onu yakalamış. Evet, Sylas'ı yakaladı ama Sylas da kaçmayı başaracak oradan. Oyuna bak abi. Şaka gibi ya. Bu oyun nasıl buralara gelebilir ki? Hop. Kırmızı güçlendirmeye attığı hasara bakın. Hop, Sylas'ı yakaladı burada. Sylas tek yiyebilir bu arada. Oha! <laughs> O ne? Oha, ne yaptı lan o adam? Bir dakika. Hızlandırdı Zilean. Güzel. Hayaleti bastı. Bak orayı dodge'ladı gitti. Senna'ya tekini attı. Oradan uçtu ultiyle Seraphine. Seraphine de tek attı. Buradan Camille'i kovalıyor. Sylas'ı tamamen ignorladı. Bence çok da mantıklı bir şey yaptı bu arada.
Ve burada Camille E yeteneğine ulti basıyor ama Camille'in oradan da çıkma ihtimali yok. 3'te 3 yapan bir Hecarim. İnanılmaz bir oyun oynadı Hecarim son dakikada. Ve burada oyunu bitiren hamleyi yapıyor Camille. Bakalım Sylas bir şey deneyecek mi? Denemiyor. Ve Hecarim gördüğünüz gibi takımı ne kadar kötü olursa olsun farm yaparak, mantıken sadece farm yaparak adam maç taşıdı. Biz de bunu deneyeceğiz. Ben de bunu deneyeceğim. Bakalım gerçekten yapılabiliyor mu? Merak ediyorum gerçekten. Birkaç maç üst üste deneyeceğim. Bir video serisi olarak bunu yapmayı düşünüyorum. Yani aslında video serisinin mantığı şu olacak diye düşünebilirsiniz. Sadece strateji, yani farm yaparak veya X bir şey yaparak, ne bileyim üst koridor oynuyorsun. Sadece kendi koridorundan giderek çok ufak yardımlar yaparak takımına maç kazanılabilir mi? Gibi şeyler. Zilimiz çaldı. Ben de videoya son noktayı koyuyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.